Ne diyor?
Hadi yarış yapacağız. Rakiplerimiz Murat ve Ömercan. Haydi bakayım. Haydi bismillah.
Hızlandırmayın, kendi hızlanır zaten.
He. Evet. Başladık. Evet. Evet.
Ha? Süper. Arkayı gösteriyor mu? Beni de çeken işte.
Ee, bak Eren. Oo!
Boku yeme! Icık sonra devrilecek. Yedi.
Woo!
Arkada neredeler?
Aa, geçiyorlar.
Alamadım. Oğlan kötülere bak.
Ya sen sakin ol sen. Çekilin.
Yavaş yavaş sakin. Of be, işte budur.
Bak Eren.
Dondu.
Eren bak.
Önü çek, ön, önü göster. Şurada biraz yavaşladık da iyi oldu gerçi. Ay maşallah.
İşte kızak keyfi bu.
İşte budur. Belki de yavaş.
Yok etmiyorum sen devam et.
Şurada nerede yavaşladık, durduk ha. Bak hele şunların gidişine bak hele. Vay kötüler bak. Adamlar bizim mamının tozumuza, tozuna yetişemiyor. Mandır bassaydık lan.
Hiç hızlanamıyor da iyi idare eder.
Ablam gibi orada kaysın o zaman.
Bura iyi, burada kaysınlar.